Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte City Car Driving macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Geçen bölüm hatırlarsanız bu kısmı, bu görevi 10 defa falan denemiştik ama başaramamıştık. Bugün inşallah geçebiliriz diye ümit ediyorum. Hop. Evet, evet unuttum. Neyse, evet hop dedim ama neyse sıkıntı yok. Evet, dediğim gibi geçen bölümle bu görevi geçmeye bayağı bir uğraştık. 10-15 defa uğraştık, geçemedik. Umarım bugün başarabiliriz. Evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğenirseniz like atmayı, hatta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Direksiyon setinin de feedback'ini kapattım. Öyle söyleyeyim. Yani daha rahat döndürebilmek için. Hop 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 abi abi. Niye bugün değişik değişik tepkiler veriyorum ben de bilmiyorum. Konuşamıyorum bir yandan her zamanki gibi. Sinyal de verelim de ne olur ne olmaz. Oyunun sağı solu belli olmuyor biliyorsunuz. Oğlum bir dakika, çok acayip genişten aldık. BMC kamyon döndürüyor gibi. Abi çarpma. Oğlum bir dakika, <clears throat> elim ayağıma dolaştı. Geri vitesi al abi. Gel abim, gel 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 gel. Oğlum ben ne yaptım, yörüngeden saptım. Abi ön şey al, içe al, öne diyorum. Oğlum alsana hey. Lan ha okey, o öndeki Dubai'ye vurur mu izledim de bir an için vurmadık. Neyse sıkıntı yok. Evet. Bugün de biraz kolsuzluğum üzerimde aslında açıkçası ama umarım çok fazla kanser olmadan diyecektim ve evet. Başladı bizim mesai. Kanser mesaisi her zamanki gibi başladığı gibi görünüyor. Umarım siz izlerken kanser olmazsınız. Ben oynarken kanser olacağım belli oldu bugün de. Her zamanki gibi. Zaten biliyorsunuz kanser olmadan ne oynadığımız bir oyun var ne de hani bir videomuz var yani. Her videoda mutlaka mutlaka kanser oluyoruz ve ben konuşamıyorum bir yandan da. Oğlum okey tamam, yanlış tuşa bastım da bir an için, evet. Arabada az bir şey gaza basınca hemen şahlanıyor mübarek. <clears throat> Sağa dön abim, dön dön dön. Bugün de umarım dediğim gibi kolsuzluk yapmam. Kolsuzluğum üzerimde aslında baktığınızda ama kayıttan önce yani direksiyonun ayarları falan. Abi nasıl çıktım? Allah aşkına ben tam duracaktım, bana egzersizin alanının işte neyse artık alanın dışına çıktınız dedi abi. Konuşamayınca da var ya böyle gerçekten çok hop hop dur bir dakika bir dakika, okey tamam. Evet tamam, şimdi hareket edebiliriz. Bugün de nedense kamyon yanaştırıyor gibi hop hop deyip duruyorum, ben de bilmiyorum açıkçası neden olduğunu sorgulamayın. Oha. Az bir şey gaza dokunuyorum abi, araba uçuyor.
Acaba bunun ayarlarını mı yapmadım desem başka bir sıkıntı mı var anlamadım ama hop hop yavaş abim yavaş abim yavaş. Bir dakika bir dakika hop. Abi hop dur dur dur. Biraz daha gel, tamam tamam. Sakinim ben, sakinim ben, sakinim, bir şey yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, Instagram'dan bildirim geldi, sıkıntı yok. Bu arada Instagram sayfası açtım arkadaşlar, YouTube kanalının önce kanalına özel. Daha önceden söylediğimi bilmiyorum ama linki aşağıya açıklama kısmına koyabilirsem koyacağım. YouTube kanalımız için Instagram sayfası açtım. Gidip inceleyebilirsiniz. Takip ederseniz de gerçekten çok mutlu olurum. Kanalıma da abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Aslında pek fazla aktif olarak kullanamıyorum açıkçası ama hani elimden geldiğince oraya da kısa kısa reels'ler falan eklemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ben sağa mı gideceğim lan? Düz mü? Düz gidecektik değil mi? Okey tamam. Dediğim gibi Instagram sayfasının linkini de aşağı açıklama kısmına bilmiyorum. Becerebilirsem eğer koymaya çalışacağım. <clears throat> Gidip incelerseniz, takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Orada da Insta'da da işte videolarımdan komik kesitler, böyle ilginç anları falan paylaşıyorum. Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz. Yeni açtım aslında kanalı. Çok yeni yani, 4-5 tane Reels videosu var sadece. Daha yeni bir kanal. Şey sayfa işte artık neyse. Instagram'da da gidip ziyaret edebilirsiniz. Evet çok uzattım. Aa, ne yaptım oğlum, ne yaptım? Allah aşkına ne yaptım? <sighs> Bugün de gerçekten kanser olacağız belli oldu. Şu amık kamerasını değiştir. Abi ama bak böyle olmaz, bak ben sinirlenmeye başlıyorum ama arkadaşlar bakın böyle hop hop bir dakika bir dakika abi hop hop deyip duruyorum. Bir dakika abim. Abi, sakin olacağız, sakin sakin, relax relax, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. O nasıl bir direksiyon açısından öyle, sıkıntı yok. Neyse tamam sıkıntı yok. Hop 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 çok gaza bastım bir an için, korktum da gerçekten. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok, evet. Niye ikide bir sıkıntı yok diyorsam ben de bilmiyorum. Gerçekten ama yani sinirlenmeye başladım. Bir de zaten biliyorsunuz çalışmaya başladım. Onun da bir yorgunluğu var. İşten geldim. Bir yandan da yorgunluk var üzerimde abi. Bunda korkuyorum. Bu arada delikanlı adam 3 kamerasıyla, tepe kamerasıyla kesinlikle geri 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 gider. Park yapar yani. Öyle söyleyeyim. Konuşamadım, anlatamadım farkındayım ama anladınız diye ümit ediyorum. Abi bak çizginin içindeyim. Nasıl ben yörüngeden saptım Allah aşkına bir söyler misin? Gerçekten bu oyun yani hani kanser oyunlar arasında. Aa, Allah Allah. Oğlum ben ne yaptım?
Bu oyun da gerçekten yani kanser oyunlar arasına eklenebilecek bir oyun kesinlikle. Şu farları aç abi, unutmadan bas abim. <clears throat> Abi ben ne yaptım ama gerçekten anlamadım. Nasıl alanın dışına çıktın diyor. Ben onu gerçekten anlamıyorum yani. Bug'a mı giriyor oyun yoksa bir hata yaptığımdan dolayı mı gerçekten çözemiyorum. Yani bir de sürekli de demiyor. Bazen söylüyor ve neden söylediğini, alanın dışına çıktınız, neden alanın dışına çıktınız dediğini gerçekten çözebilmiş değilim abi, konuşamıyorum. Hop oğlum oğlum, çok gaza bastık. Bir dakika bir dakika bir dakika, şu çizgiden gitmeye çalışacağım abi. Yoldan çıkma. Hop hop hop, bir dakika, tamam. Tam sağ yap, tam sağ yap. Gel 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 gel. Hop hop, yavaş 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 abim yavaş. Mikrofon biraz yukarıdaymış ama umarım anlaşılmıştır dedikleri. Abi ben Allah vallahi ben gerçekten anlamadım. Nasıl yörüngeden yani saptığımı anlayamadım gerçekten. Çözemiyorum. Lütfen alanın dışına çıktınız deme bana, bak söverim sana. Oh çok şükür, yani bir an için korktum gerçekten, yukarıdaki yazı çıktığında bir an için korktum ama çok şükür korktuğumuz başımıza gelmedi. Dur abim, dur dur, okey tamam, sıkıntı yok. Evet inşallah bugün bu bölümde, bu videoda inşallah bu görevi geçeceğiz, bu bölümü geçeceğiz bu videoda. Öyle ümit ediyorum. Artık ben de gerçekten sıkılmaya başladım. City Car Driving'in ilk videosu da kanalda mevcut. Diğer oyunların videoları da kanalda mevcut. Gidip izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Tabii ki de reklam yerleştirmesi olmazsa olmaz, siz de biliyorsunuz. İlk bölümde de dediğim gibi 10-15 defa belki denedik yani, ilk bölümü izleyenler bilir. Bayağı bir uğraştık. En sonunda pes ettim hatırlarsanız. Baktım geçemiyorum. En sonunda videoyu sonlandıralım dedim. Hani ne dedim, siz daha fazla kanser olun ne de ben kanser olayım diye hatırlarsanız videoyu sonlandırmıştık bu görevi, bu bölüm işte artık neyse geçememiştik. Abi şimdi ben ileriye almam lazım ama korkuyorum. Neyse hiç ileri almayalım. Şöyle biraz sol çizgiye yakın gideceğiz ama tamam, topla abim direksiyonu. Gerçekten diyorum yani normal hayatta da araba ehliyetim var arkadaşlar ve gerçekten hani normal hayatta ehliyet alırken bu kadar zorlanmamışımdır. Öyle söyleyeyim size. Tamam mı lan? Oğlum bak. Ama bak gerçekten var ya. Ben <clears throat> çıldıracağım. Değişik bir ses çıkardım ama. Abi yani şimdi bakın sövmek istemiyorum ama gerçekten oyun beni çok zorluyor sövmem için. Nereden geldim ben bu oyuna bulaştım ben anlamıyorum ki arkadaş. Yemin ederim yani normal hayatta ehliyet alırken ben bu kadar zorlanmadım.
Ne, nasıl bir oyunsun sen? Tam bir kanser oyun. Gerçekten tam bir kanser oyun abi. Yavaş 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 yavaş. Sinyal mi vermedik acaba orada? Öyle bir muhabbet mi oldu acaba? Bilmiyorum, sola dönerken sinyal vermediğimizden dolayı da olmuş olabilir. Yani şu an bir sonraki şimdi oraya kadar gidebilirsek inşallah. Bir aksilik çıkmazsa yani. Yeniden başlamazsak abi yavaş yavaş yavaş, biraz ani fren yaptım. Oradan çıkarken şimdi o garajdan L parktan çıkarken işte yani sinyal vererek çıkacağım bu sefer. <clears throat> Yani gaza basmaya korkuyorum, hani ayağım sürekli frende, gerçekten gaza basmaya korkuyorum. Her an bir hata yaptın diyebilir ama oyunu gerçekten çıldırtan cinsten bir oyun. Anlamadım ben bu oyunu, cidden çözemedim. Ulan yine korktum, bir an için hata yaptık falan sandım da. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Yavaş, ben gidene kadar yeşil yandı. Tamam, az bir şey gaza dokunalım, az bir şey. Tamam tamam, okey, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Bas abim. Çok da basma abim. Tamam, sıkıntı yok. Güzel ilerliyoruz şu an. Güzel ilerliyoruz abi, çok gaza basmayalım. Okey okey okey. Bir de- Lan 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 oğlum oğlum oğlum. Elim ayağıma dolaştı, frene basıyorum diye gaza bastım, yemin ederim. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum ama elim ayağıma dolaştı. Nasıl korktum var ya, bir an için kalbime iniyordu gerçekten böyle. Bir an için yine fail olduk zannettim. Nasıl şaşırdım gerçekten ben de bilmiyorum ama gaz yerine frene bastım yani. Bir dakika, o dubaya mı çarpacağız? Yok. Şimdi sağ alt köşede bir Dubai görünüyor da aynada sizler de görüyorsunuzdur. Korktum bir an için Dubai'ye mı çarpacağız diye. Hop hop yavaş yavaş yavaş, bir dakika, kamerayı yakınlaştır abim. Tamam tamam. Tamam mı lan? Oğlum bana tamam diyeyim. Bence tamam. Bilmiyorum ama. Şimdi bir dakika abi, içeri gir abi. Şöyle sin... Aa. <sighs> Ama yani <coughs> gerçekten çok gerçekten yalnız. Biraz değişik söyledim ama gerçekten çok sinirlenmeye başlıyorum artık. Oğlum bir dakika. Ben de diyorum vites D'ye niye geçmiyor? Ayağım frende değil. Otomatik vites olduğundan. Bir dakika abim abim, bir dakika, yavaş yavaş yavaş, tamam tamam, sıkıntı yok. Abi ben bu bölümü nasıl geçeceğim, ben onu düşünüyorum şu an. Gerçekten onu düşünüyorum. Nasıl geçeceğim ben bu bölümü? Bayağı uğraştıracak bizi.
Ver sinyalini abim. Abi biz orada ne yaptık acaba? Ben onu gerçekten şu an çözebilmiş değilim. Sinyal de verdim çıkarken ama yani nasıl kabul etmedi hala yani bilmiyorum. Gerçekten ilginç. Amık oyunu bugün bizi çıldırtacak belli oldu. Tam güzel yerde durduk bu sefer. Bir dakika abim. Hop hop, tamam, bu sefer daha güzel ilerliyoruz gibi. Evet abi, evet abi. Tamam abim. Şu çizgi yerdeki çizgi, ortadaki çizgi artık neyse işte onu aşmamaya çalışıyorum. O çizginin tam ortasından gitmeye çalışıyorum ki hani fail olmayalım diye bir daha işte ne bileyim en baştan başlamayalım diye abi konuşamıyorum. Umarım kayıtlara bir sıkıntı yoktur şu an, bilmiyorum. Kaydı da kontrol edemiyorum ama umarım kayıtta bir sıkıntı yoktur. Abi hemen şu kamerayı alalım hızlı bir şekilde. Evet tamam. Daha iyi görebilmek için şimdi. Bir dakika abim, bir dakika, bir dakika. Hop hop hop, yavaş yavaş yavaş, aman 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 aman. Sağ yap abim, gel abim gel, bir dakika, çok sağ yaptık, bir dakika. Evet evet, bir dakika. Yeterince kanser olduk diye düşünüyorum. Biraz daha dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Çalışacağım. Kolsuzluk yapmamaya çalışacağım diyeceğim de çok zor olduğunu ben de biliyorum. Kolsuzluk yapmadığım bir video bir gün yok yani, evet. Bugün de çok gömdüm kendimi. Yalnız abi çok biraz Suriyeli gibi konuştum ama gerçekten korktum bu arada. Cidden korktum yani. P'ye mi alacağım önce vitesi? Öyle bir muhabbet mi var acaba? D'ye al abi. Bir dakika çık abi. <sighs> Ama bak var ya, ben senin gibi oyunun. Abi ne yapmamı istiyorsun Allah aşkına, ne yapmam al, ben daha ne yapayım oğlum, sinyal veriyorum, geri geri geliyorum, Allah'ım Allah'ım. Ama bak ben gerçekten bak çok sabırlı bir insan değilim. Amık oyunu, ben nereden bulaştım sana ya? Allah'ım Allah'ım abi, ama olmaz bu kadar ya. Yine Suriyeli gibi konuştum ama yani gerçekten çözemiyorum arkadaşlar, sizler de görüyorsunuz yani hani daha ne yapayım, geri geri düzgün bir şekilde gelmeye çalışıyorum. Çıkarken sinyal veriyorum. Öyle bir muhabbet mi var da diye. Acaba hani acaba YouTube'dan mı kopya çeksem, ne yapsam, baksam bu bölümün nasıl geçirdiğini anlamadım ki ben. Yani hani bir şey eksik mi yapıyoruz acaba? Öyle bir muhabbet mi var? Bilmiyorum. Gal evet çarpıldım. Galiba öyle bir muhabbet var. Yavaş yavaş yavaş, aman aman aman. Oğlum yine ikinci defa çarpıldım. Geri geri gelirken dörtlüleri yaksak nasıl olur lan? L Park'ta. Oy bak şimdi aklıma geldi. Oğlum yörüngeden sapmıyorum, sapmıyorum. Sakin ol. Allah Allah.
Hemen yörüngeden sapma. Çizgiye basıyor ya lastik. Hemen yörüngeden sapma. Amık oyunu seni. Yavaş yavaş yavaş. Aman aman aman. Dur abi. Bu da dur abi. Git abi. Onu deneyelim bir de. Yine olmazsa YouTube'dan mecburen kopya çekeceğim. Çünkü yani daha fazla hani sinirlenmeye, daha fazla kanser olmaya gerek yok diye düşünüyorum abi. YouTube'dan kopya çekelim bence. Hem siz kanser olmayın hem ben kanser olmayayım daha fazla. Bence yeterince kanser olduk. Geçen bölüm de bayağı kanser olmuştuk hatırlarsanız, aman abim. Şimdi dörtlülerimi açtım. Geri vitese aldım abi. Şu sarı çizginin içinden geçmeye, içinde durmaya çalışacağım. Neyse artık işte. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, hop hop hop, tam sağ yap abi. Gel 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 gel, aman aman, topla abi, topla top. Hayır, çok solluyuz, konuşamadım. Hop, bir dakika, bir dakika, bir dakika, tamam. Tamam tamam. Abim aman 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 aman. Şimdi vites P'de, okey. Şöyle yapsak. Ama bak, en iyisi ben arkadaşlar bir bakayım, bir kopya çekeyim, başka türlü olmayacak yani. Sizler de kanser olmayın, 16 dakika olmuş. Hemen geliyorum.